Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sarımsaklı, yoğurtlu, yağlı, nohutlu erişte yaptık arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz kanalımıza. Abone olmayı, like atmayı unutma. İyi seyirler deriz. Yanında da turşuyu yersiniz arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza bekleriz. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erişte yapacağız yoğurtlu. Bizim buranın Adana usulü kesme çorbası yapacağız yoğurtlu inşallah. Hamurumuzu ince ince keseceğiz inşallah arkadaşlar. Yoğurtlu olacağı için bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ince ince doğruyoruz. Yoğurtlu kesme çorbası arkadaşlar. Erişte deniyor. Kanalımıza yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yani bir nevi makarna çorbası gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Adana usulü. Buranın meşhur yemeğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle keselim ince. Küçültmeye geçelim şimdi de. Evet arkadaşlar, kesme işlemimize devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kesme işimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kesme işimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kesme işini bitirdik. Yapım aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Evet arkadaşlar, kesmelerimizi kestik. Yapım aşamasına geçiyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ocağımıza geldik. Kaynattığımız suya eriştelerimizi döküyoruz şu anda. Bunları pişireceğiz arkadaşlar. Yapım aşamasına geldik. Sarımsaklı yoğurtlu yapacağız arkadaşlar.
Şimdi kaynatmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eriştemizi suyumuza koyduk. Pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, eriştemiz kaynadı. İsteyenler arkadaşlar nohutlu da yapabilirler zevke göre. Biz biraz nohut atıyoruz arkadaşlar. Nohutlu yapacağız. Biraz bırakıyoruz pişmesi için arkadaşlar.
Hı?
Evet arkadaşlar, eriştemiz pişiyor. Evet arkadaşlar, sarımsağımız hazır. Eriştemiz ve kesmemiz kaynıyor. Bir yandan da yağımızı yaktık arkadaşlar. Yağımızı pişiriyoruz. Erişteli, yağlı, sarımsaklı, nohutlu bir erişte yapıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza bekleriz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, eriştemiz oldu. Yağımızı da kaynattık. Şimdi
Süz.
süzmeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi süzeceğiz. Eriştemize kesme çorbamız. Evet arkadaşlar, şimdi de kesmemizi, eriştemizi süzüyoruz. Yavaş yavaş hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, servis tabağımıza aldık eriştemizi, kesme çorbamızı, yoğurdumuzu üstüne katıyoruz arkadaşlar. Yoğurtlu erişte arkadaşlar. Sarımsaklı, yanında turşusuyla beraber yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımızı döktük. Herkese, herkese afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.